Merhaba Recep.
Merhaba.
Bugün silah var önümüzde. Bir yerlere demokrasi götürmüyoruz herhalde.
Yok, bugün hayvan yakalamak için havalı enjektörlerde kullandığımız havalı enjektör atıcı tüfeğimizi tanıtacağız.
Atıcı. Bu silah olarak mı geçiyor, atıcı olarak mı geçiyor? Nasıl bilinir bu?
Yani havalı tüfek, yani havalı tüfek denebilir çünkü pompayla hava basıyoruz.
Görünüşü havalı tüfek mantığında. Hı hı.
Öyle kullanıyoruz ürünü.
Anladım. Yani yasal olarak bir ruhsat gerektiren bir...
Yok yok, öyle bir durum yok. Zaten ilacı var. Ee, şöyle bir ilacı var.
Hı hı.
Yani markası bizdeki bir marka ama başka markalar da var, kullanılabilir. E, ilacı veterinerden temin edebiliyorsunuz.
Aynen, o ilaç sınırı.
Genelde veteriner arkadaşlar kendileri gelip kullanıyorlar. Medikal şirketler de var, eczane depolarında var. Ama tabii dediğim gibi üzerinde seri numarası olan ilaçlar herkes temin edemeyebilir. Ama veteriner kontrolünde ya da veteriner birlikteliğinde kullanılabilir.
Hangi hayvanlarda kullanılıyor o bahsettiğiniz ilaç?
İlaçtan ziyade bu tüfeğimizin e, hizmet ettiği farklı sektörler var. Büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar. Onun dışında belediyelerimiz kullanıyor. Kedi ve köpek e, yakalama işlemlerinde kullanıyorlar. Hırçın köpekleri sakinleştirmek için. E, aynı zamanda ülkemizdeki birçok otel bunu kullanıyor. En son verdiğimiz bir otelimiz Bolu'da geyikleri olan bir oteldi. E, geyiklerin bakımını yapmak için e, geyikleri bununla sakinleştirip, yok zarar değil, yakalayıp sakinleştirip bakımlarını yapıp tekrardan doğaya salıyorlardı.
Ha, herhangi bir zarar vermiyor sadece. Peki kaç atış yapıyor bu silah?
Tam dolumda elli ile seksen arası atış yapabilir. Yani seksen atışa kadar yapabilir.
Neyle doluyor bu?
Tüfeğimiz dolum işlemi için yanında şöyle bir adet özel bir pompa geliyor.
Pompa.
Buna özel.
Bisiklet pompası gibi aynı.
Bisiklet pompası gibi ama çok daha kaliteli, çok daha sağlam yapıda bir pompa. Ve basarken biraz zorlayan bir pompa. Çünkü yüz barlar, yüz elli barlar, iki yüz barlar gibi.
Basınç pompası var mı üzerinde?
Tabii üzerinde basınç göstergesi var. Şu şekilde yakın çekimde çekeriz yine onları.
Hı hı.
Demonte olarak geliyor. Hani üç parça halinde. Başlığı ayrı, alt kısmı ayrı şekilde geliyor.
Hmm.
Şöyle göstereyim.
Uç tarafı silaha nasıl takılıyor?
Şurada buna özel bir yer var. İlk direkt takıyoruz.
Tamam.
Zaten şu an içi tam dolumda olduğu için bunu taktığımızda da zaten basamayacağız.
Hı hı.
Çünkü içerisinde silahımızın iki yüz bar halihazırda havası var.
Basıncı var.
Onu da nereden görüyoruz? Silahımızda şurasında bir e, bar göstergesi var. Şurada tam olarak. Oradan takip edebiliyoruz.
Hı hı.
Mesela şu anda içerisindeki yüz altmış bar civarı içerisinde basınç var.
Anladım. Peki pompayı ayrı mı satın alıyoruz?
Yok, pompayı ayrı satın almıyoruz. Pompamız tüfekle beraber geliyor. Ama olur pompa arızalanır ya da pompanızı kaybedersiniz gibi durumlar yaşanırsa yine pompa Temini konusunda yardımcı oluruz. O konuda sıkıntı yok.
Peki. Etkili menzili nedir silahımızın?
Silahımız etkili menzili elli metre. Ama şöyle sorular geliyor genelde. İşte hayvan daha yakından yirmi metreden on metreden hayvanlarımıza vurmak istiyoruz. Yani enjekte etmek istiyoruz bayıltıcı ilacı. Ne yapabiliriz diye. Silahımız beş kademeli. beşinci kademede elli metre, dörtte kırk, otuz üçte yirmi, otuz, ikinci kademede yirmi, birinci kademede on metre menzilli şekilde kullanılabilir. Ama en etkili menzili elli metre.
En, en uzun menzili yani.
En uzun menzili elli metre.
Anladım. Peki ne kadar ağır, taşınabilir mi rahat?
E, taşınabilirliği şöyle, dört kilo bir ağırlığı var.
Hı.
Askerlik yapanlar bilirler. Bir G üç kadar bir ağırlığı var.
Hı hı.
Ama şu şekilde askı yerleri var. Aynı zamanda kullanım esnasında rahatlık sağlaması için şöyle ayarlanabilir bir dipçiye sahip. Bu şekilde de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Üstünde dürbün mü var peki bunun?
Üzerinde özel bir e, lazer var. Şöyle göstereyim. Gündüz bile çalışabilen. Şöyle lense tutmayalım ama şöyle gündüz de görebildiğiniz üç yüz metre menzilli pilli özel bir pili olan lazerimiz var.
Hı.
Hatta şöyle göstereyim.
Yuvarlak pil mi?
E, şarj edilebilir bir pili var. Çünkü özel bir lazer bu silah için kullanılan, dayanıklı, her türlü hava koşulunda kullanılabilecek özel bir lazer.
Hı hı.
Şöyle, şöyle bir pili var. Ee, ama şöyle şarj edilebilir bir pil zaten.
Elektronikçilerde bulunabilir mi pil o? Evet.
Tüfeğin yanında da şarj aleti zaten geliyor.
Çok güzelmiş.
Hani çok dert edilecek bir şey değil. Özel şarj aletiyle beraber geliyor.
Hı hı.
Hatta şarj aletini şöyle farklı boyuttaki pilleriniz için de kullanabilirsiniz.
Peki bunun enjektörü nasıl?
Bunlarda kullandığımız enjektör şu tarz dört C C'lik özel bir enjektör. Enjektörün dolumunu yaptıktan sonra dolumu için ayrı bir video çekeceğim. Çünkü o başlı başına bir konu. Enjektörümüzü dolduruyoruz. Şu püskülünü falan çıkarmadan silahımızın şu haznesine bunu yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra bununla itiyoruz. Şu an onu göstermeyeceğim. Sesini bir duyalım. Bu videonun sonuna da sağ kullanım videosunu ekleyeceğim. Bir hayvan bayıltmadık ama hani nasıl atılıyor, ne kadar mesafeye gidiyor görmeniz için. Şöyle göstereyim. Silahımızın dolumunu yaptıktan sonra mermiyi, e, mermi dediğim enjektörü yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra yaptığımız tek işlem şu. Kurma kolunu çekiyoruz, bırakıyoruz, şunu ittiriyoruz. Kulak, evet, bu emniyeti şöyle açık bıraktığınızda atış yapmayacaktır.
Emniyet sanırım o.
Emniyeti indiriyoruz atış yapacağımızda. Sesi biraz kısın, biraz yüksek ses çıkabilir. Böyle bir patlayış yapıyor. Yani tek yapmanız gereken şu kolu çekip bırakmak. Yerleştirmeyi şimdi göstereyim. Bunu böyle yerleştiriyoruz yatağına.
Onu da iktirince yuvaya girmiş oluyor, öyle mi?
Bunu da bu şekilde iktirince yatakta hazır. Bu saatten sonra yapmanız gereken tek şey çekip bırakmak, emniyeti kapatmak ve nişan alıp ateş etmek.
Peki garantisi var mı bu silah?
Silah iki yıl garantili. Tabii iki yıl garantili silahımıza iyi bakmanız lazım. Hani yağmurda, selde, suda bırakmayın. Normal tüfek gibi kullandıktan sonra aynen yani yağlayıp bakımlarını yapıp kutusunda muhafaza ettiğiniz sürece ya da kuru bir ortamda muhafaza ettiğiniz sürece bir sıkıntı olmaz.
Yani askerdeki gibi bakımlarımızı yapalım mı?
Tüfeğimiz iki yıl garantili. Belediye veterinerlerimizin olsun, hayvancılıkla ilgili yaban hayatında kullanım alanı geniş olan bir tüfeğimiz. En büyük yardımcılarından birisi. Dediğim gibi son derece kaliteli ve sağlam yapıda. dört kilo olması da zaten bunun ayrı bir göstergesi.
Hı hı.
Alan veterinerlerimiz ya da alan kurumlarımız uzun yıllar sağlıklı bir şekilde kullanacaklardır.
Peki, teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Yine aynı şekilde sorularınız varsa sorabilirsiniz. Bunları cevaplayacağız. Instagram kanalımızda olabilir, YouTube kanalımızda olabilir. Sorularınıza cevapları oluşturacağız. Dediğim gibi saha kullanım videosunu da şimdi ekliyorum videonun sonuna. Onu da izleyebilirsiniz. Ne kadar mesafeye gidiyor, nasıl atıyor onları da göreceksiniz. Biz takipte kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.